Hepsi bakışları beni açmak üzere beraber kardeşimle beraber Minecraft çekiyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Azra.
Evet, ben Survivor bölümü çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, hayatta kalma. Hayatta kalma.
Burası değildi arkadaşlar ya, yanlış yer yaptık. Evet arkadaşlar, şu an gidelim.
Var.
Aa, yapmışım ya. Survivor niye yapmıyorum ben? Gel. Survivor. Ama ben şunları şuraya bir yapmam lazım. Arkadaşlar bunlar bizim ihtiyacımıza yaramayacak çünkü. At gitsin. At gitsin. At gitsin arkadaşlar. At gitsin, iş hiç işe yaramaz. At gitsin, işe mi yaramaz. At gitsin. At gitsin. Heh. Gelmedi mi? İnternetim açık değilmiş.
Bir aç internetini abi ya.
Geldi mi?
Geldi. Arkadaşlar beni göstersin abi.
Ha arkadaşlar orada.
Ben daha neden doğmadım abi?
Buradayım Azra. Bak. Azra bak bana bak. Arkam dön. Geldi, görüyor musun beni?
Evet arkadaşlar toplayalım.
Arkadaşlar size şeyimi göstereyim bir dakika. Batman'iyim.
Arkadaşlar biz şimdi ağaç odunlarını toplayacağız.
Azra deriye attıklarımı almıyoruz, tamam mı?
Hı.
Alırsak oyun kuralı bozulur. Sen bir şey yapmayı biliyor musun?
Hı hı.
Tamam.
Evet arkadaşlar ben
Arkadaşlar Azra hiçbir şey bilmiyor bu oyunu yapmayı. Azra topladığın odunları bana ver. Topladın mı?
topluyorum.
Kaç tane topladın?
6, 7.
Tamam ver onu bana. Ver odunu ver.
Kılıç mı yapacaksın?
Evet ver.
Evet atıyorum. Hazır mısın?
At.
Al.
15 tane. Sağ ol, var ol. 60 tane oldu. Bir tane şundan yapalım. Hadi az daha git abi, sen şeyi topla.
Aa ben sen bana kılıç ver.
Daha kılıç yapmadım. Bekle.
Yapmadım.
Ne vuruyorsun?
Ay pardon. Sen bana vur. Tamam. Attın mı abi? Hadi at.
Al buyur.
Şimdi ben şuraya ev yapıyorum küçük. Ev yanlış oldu. Arkadaşlar az odun topluyormuş.
Evet arkadaşlar, odun topluyorum.
Biz de şuraya küçük bir ev yapacağız. Paramızın yettiği kadarıyla.
Sen yap abi, ben de odun toplayayım. Zor hayatta kalma oynuyoruz.
Azra o kadar da biliyorlar yani.
Onlar tabii arkadaşlar zekidir.
Şöyle. En son alacağız. Şöyle. Şöyle yaparsak. Şöyle, şöyle de kıralım.
Evet. Abi koyun bulalım ki akşam yatacak yatak bulalım yani.
Sen bul işte, ben sana onu diyorum. Sen koyun bul diyor.
Abi koyun neredeler? Koyunlar yok ki.
Ne arıyorsun Azra?
Koyun.
İyi, buradaki eşyaları almamış. Neyse arkadaşlar, belki lazım olur. Bir dakika ya. Azra, biz bu bölüme gelmesek mi ki? Çıkalım enişten yapalım mı bölümü?
Evet.
Ha? Arkadaşlar ben bu bölümü sevmedim.
Evet arkadaşlar.
İlk baş Survivor yapmayı unuttuk salak.
Özür dileriz.
Gel. Aa, yapmamışım ben. Daima ormanda kaldığımız yer çok güzeldi. Gel. Ha? Geldik.
Evet.
Çabuk odun kır, çabuk.
Neredesin?
Her gelinde neredesin? Her gelinde neredesin? Evet arkadaşlar, videoyu başladık. Arkadaşlar bu odunların tümünü kırınca açacağım videoyu arkadaşlar. Şimdi bir saat uğraştık.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoyu başlattık. Azade koyunları öldür, sana koyun getirdik.
Evet arkadaşlar, birden koyun bulduk.
Hayır, birden değil. Cebeye girip koyduk.
Aynen arkadaşlar ya. Öyle.
Bir saat uğraşacaktık şimdi bizi.
Aynen. Bir saat uğraşacağımızda burada bir sürü koyunlar var arkadaşlar. Siyah, kara. Öyle. Karayı da öldüreceğim arkadaşlar.
Başka.
Abi koyun. Ay.
Ay ne yapıyorsun sen ya?
Pardon pardon.
Tamam, bir tane de ben, iki tane de ben öldüreyim. Daima beyaz, daima.
İki tane oldu.
Abi ben 3 tane.
Tamam ben de 3 tane yaptım. Hemen yatak yapayım ben. Çalışma masasında. Hazır çık. Hazır çık. Vurdum sana. Tamam ben kendime bir tane yatağımı yaptım.
Abi gel ben de sana yapacağım.
Azza bak gel abi sana göstereyim. Atma atma. Odunun var mı?
Var 3 tane.
Tamam bas şunun üstüne.
Bastım.
Orada yatak fotoğrafı çıktı mı?
Evet.
Üstüne bas.
Bastım.
Ondan sonra arkadaşlar sana şey çıktı. 3 tane tahta gerekiyor. Tamam. Üstüne basacaksın. Şöyle yapacaksın işte.
Bitti. Yaşasın oldu.
Şşş, kafayı çak.
Evet arkadaşlar kafam vurdu. Arkadaşlar abi ben de evimizi yapalım.
Ben 2 katlı ev yapacağım zaten buraya.
Ben de sana yardımcı olayım arkadaşlar.
Sen de odun kır bana. Yatağım zaten abi. Şöyle.
Abi ben kılıç yapacağım.
Ev biraz daha mı büyütsek ya?
Abi benim bir tane şeyim var. Yok ya. Abi zaten.
Ev biraz daha büyütsek zaten yatak bir ev kadar var. Kırma kırma kırma. Vurma bak ev yapıyorum tamam ev yapma.
Ben de inek öldüreyim. İnek koydun muydu sen?
Yok. İneği kendimiz bulacağız. Yiyeceğimiz yok, bir şeyimiz yok. İnek buldun mu?
Evet.
<laughs>
Bir tane et çıktı. Koyundan niye et çıkmıyor abi?
Niye bileyim. Şey de gerçekçi ha. Bu markatta gerçekçi. Bak bu da kapı da yalan. Ben 13 tane daha kırayım.
Abi sen açmışsın.
Yo. Sen
Ben de açtım. Abi ben kılıç yapacağım.
yap.
Evet arkadaşlar yapıyorum.
Şuna basacaksın işte abi.
Evet arkadaşlar yapıyorum.
Şunun üstüne basacaksın. Al 3 tane kılıç yap yeter işte. Tamam başka basma. Az açık yani ben. Odun kırsa bana ha? Odun kırıyor mu?
Hı hı.
<laughs> Nasıl vuruyor ya bakın arkadaşlar.
Kayboldum ben.
He, Azra kaybolma. Kaybolma. Anam burada kaldım. Oha. Bedavadan tahta geldi lan ayağıma.
Arkadaşlar.
Merhaba.
Canavar çık oradan. Eymen'in kostümüne bakın hele arkadaşlar. Eymen bana bak. Bana bak. Dvos. Onun adı Dvos. Benim adım da İmek. <laughs> Şimşek McQueen koymuştum arkadaşlar. İmek çıkmış. Neyse. Neyse. Neyse aman diyeyim.
Hadi. Hadi havuzda yüzmece oynayalım.
Hadi lan en büyük nefes tutan kazanır.
Merhaba.
Seni burada bile döverim. Tutmasaydım gidiyordum. Aydınlanacak bak şimdi. Aydınlanıyor görüyor musun? Hadi dalgıcız biz yüzüyoruz.
Hadi ya balık olalım. Balık. Balık dostum neredesin? Ya.
Ben yukarı kaçar. Hadi lan. Çık da beni bul kolaysa. Aa niye gitmiyorsun lan oraya? Gelsene yanıma.
Lan ne oldu lan?
Otur yani başıma. Annen annen seni dövecek. Ben balık tutuyorum. Gel yanıma.
Neredesin oğlum?
Denize gidiyoruz gel. Takip et beni. Yüzelim mi gel. Şimdi ben şuraya gemi koyacağım, sen de benim arkama bineceksin.
Tamam.
Bin arkama gel. Gel gel gel. Bin. Gel. Bak lava bara çıkacak şimdi. Aşağı in. Bak iki kişi biniyoruz bak gel.
Tamamdır hadi. Hadi.
Bak bak. Bak gidiyoruz şu an bak ben sürüyorum. Nasıl ama?
Tamam gidelim.
Evet arkadaşlar beraber gidiyoruz Eymen'le.
Hadi.
Balık tutacaksın mı?
Yok.
Evet arkadaşlar şu an dışarıda çekiyoruz arkadaşlar videoyu. Lütfen kusura bakmayın. Şu an oynuyoruz bakalım oyunumuzu. Evet.
Hadi ya gidelim. Hadi buraların mekanından gidelim oğlum.
Gidelim gidelim. Oo, nasıl geziyoruz ama değil mi Eymen?
Tane.
Tüm yolları ezberledim artık ben.
Ha.
Evet. Şöyle dönelim arkadaşlar. Dönüyoruz. Kaydırıyoruz şu an.
Anam çok hızlı gidiyoruz oğlum.
Bak iki tane basınca daha hızlı gidiyor sanki. İndin mi lan?
Yok inmedim.
Niye geçmiyor lan? Yolu biraz büyütelim. Aynen biraz büyütelim yolu. Kır kır. Ha aferin Eymen.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Aha takıldı gene.
Nereye bakalım.
Eymen şeyler takılıyor. Dur şunları kır. Kır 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 şurayı da.
Hadi bakalım gidelim.
Evet arkadaşlar şu an basıyoruz. Basalım.
Haydi.
Dön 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 dön. 20 dakika olsun kapatalım ya, değil mi?
Hı hı.
Oğlum nasıl gidiyoruz lan?
Evet.
Oha çok güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu an oyunu durdurmuştuk, başlattık geri. Hadi hemen balık tutalım. Balığımızı tutuyoruz şu an. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı arkadaşlar. Hedefimiz 1000 like.
Evet.
Herkese yorumla yazın arkadaşlar. Bunun öbür bölüm çekelim. Hepinizin yorumuna kalp bırakacağım arkadaşlar. Güle güle.